Merhaba Elit Emlak takipçileri. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Oktay Ateş. Bu küçük hanımda sevgili kızım Belinay Ateş. Bugün sizlere Gönen'imizin güzide popüler köylerinden bir tanesi Buğdaylı'dan sesleniyoruz. Burada size yedi yüz yetmiş metrekare bir arsamızın tanıtımını yapacağız. Arsamız gördüğünüz gibi kare şekilde bir arsadır. İçerisinde on üç ağaç zeytin fidanı, e, hatta ağacı diyebiliriz artık. Bir tane de e, erik ağacımız bulunmaktadır. Burası tam Gönen Bandırma otoyolu kenarında kalmaktadır. Yaklaşık bir iki parsel var yola. E, burayı e, çok farklı amaçlarla değerlendirebilirsiniz. Burası köye yakın, köye yaklaşık beş yüz altı yüz metre mesafede. E, sakin, dingin bir hayat sürebilirsiniz. Yan tarafınızda yine küçük e, hobi bahçeleri, küçük e, arsalar mevcut. Şöyle isterseniz arsamız içerisinde biraz kısa bir yürüyüş yapalım. Zaten çok uzun sürecek bir mesafemiz yok. E, yedi yüz yetmiş metrekare. Arsamız gördüğünüz gibi e, düz bir zemine sahiptir. Burası tapuda da arsa olarak geçmektedir. Yani e, direkt imara açıktır. İster hobi bahçesi olarak, ister konut yapabilirsiniz. Fark etmez, tercihinize kalmış. E, gördüğünüz gibi burada e, belli bir yaşa ulaşmış, kendini kurtarmış zeytin fidanları var. Burada e, çok ticari amaçlı olmasa da kendi ihtiyacınızı, zeytin ve zeytinyağı ihtiyacınızı fazla fazla karşılayacak, hatta eşinize, dostunuza e, dağıtabileceğiniz şekilde e, zeytin verimi alabilirsiniz bu fidanlardan. Şöyle biraz daha diğer kıyıya doğru ilerleyelim. E, diğer sınırımızı da görmüş olun. Burada görmüş olduğunuz gibi boş alanlarımız var. E, buraya dilerseniz bir konut, bir yapı yapabilirsiniz. Ya da farklı meyvelerle e, burasını yine e, kullanabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz bu alanımızda. Şöyle biraz daha yürüyelim. Toprak yapısı olarak söyleyecek olursak burası Gönen'in e, değerli topraklarından bir tanesi. Verimi çok güzeldir, verim kalitesi çok iyidir. Zaten e, zeytinler ekildi ekileli bakılmadığı halde gördüğünüz gibi kendilerini kurtarmışlar ve bence çok güzel fidanlar. Ufak budamayla, Mart ayında yapılacak bir budamayla bence çok hoş bir hale gelebilirler. Önümüzdeki yıl verim alabilirsiniz bunlardan.
Arsamızın e, diğer sınırı burasıdır. Buraya kadar gelmektedir. Dediğim gibi kare bir arsa olduğu için yani konut yaparken, değerlendirirken e, çok güzel şeyler yapabilirsiniz. Öyle yamuk, bir tarafı uzun, bir tarafı kısa e, ya da L şeklinde bir e, arsa olmadığı için e, çok güzel değerlendirebilirsiniz. Bence güzel şeyler yapılabilir burada. Güzel kısımlarından bir tanesini daha söyleyecek olursak, dediğim gibi e, Bandırma-Gönen Otoyolu'na çok yakın. Buraya kendi aracınızla ya da toplu taşımayla dahi gelebilirsiniz, ulaşabilirsiniz buralara. E, artı burası e, bir cazibe merkezi. Şimdi birazdan gösteririz, kamerayı da o tarafa çeviririz. E, şurada hemen az ileride kameranın arkasında şöyle, hatta bir havamız da sisli biraz ama bir göstermeye çalışalım. Şurada e, yaklaşık bir kilometre kadar ileride Gönen Bandırma Organize Sanayi Sitesi mevcut. Burada e, birçok sektörde fabrikalar var, birçok üretim yapmaktadırlar. Bu şu an bir etap daha açıldı. Diğer tarafa doğru büyüyor. Yarın öbür gün bu tarafa da gelme olasılığı olabilir. Burada mecburen e, istimlak da yapabilirler yerinizi. Ya da burası yarın öbür gün e, orada çalışan arkadaşlar için e, buraya konut yaptığınızda yine e, çok güzel bir yatırım olmuş olacaktır. E, daha önceki videolarımda bahsettiğim gibi burada çok büyük bir proje var. Güney Marmara Organize Sanayi Projesi. Buraya Kocaeli'nin, İstanbul'un e, organize, organize sanayileri taşınacak. Fabrikalar buraya gelecek artık. E, hatta artık ilk kazma vuruldu. Bugün az önce Bandırma'dan geliyorum buraya. Bandırma'dan gelirken hatta tabelasını bile gördüm. Güney Marmara O S B diye yazıyordu. Tabelayı bile koymuşlar. E, start verildi projeye. E, o yüzden burası da oraya çok yakın olduğu için muazzam derecede değer kazanacak bir arsa. Yani bence burasını şu amaçla kullanabilirsiniz. Alırsınız, e, buraya gelirsiniz. Güzel bir hobi bahçesi olarak kullanırsınız burasını. Ve yarın öbür gün kendinizin geleceğini veya çocuklarınızın geleceğini büyük bir miras bırakabilirsiniz burası. Çok değerli hale gelecektir. Hemen şurada e, dediğim gibi ne yazık ki sonbahara girdiğimiz için havalarımız biraz puslu oluyor artık. E, hemen şurada yaklaşık bir üç yüz metre kadar e, ileride Bandırma-Gönen Otoyolu, e, çift şeritli bir otoyoldur. Giriş geliş bir otoyoldur. Bu otoyola hemen cephe. Çok yakındır. E, biraz, biraz daha ilerlere gidelim. Orada e, farklı şeyler de göstereceğim.
Ee, evet, burada hani biraz köye az bir mesafesi olduğu için belki elektrik, e, su sorunu düşünebilirsiniz ama öyle bir şey yok. Hemen tam şuradan geçen yüz iki yüz metre ilerimizden geçen alçak gerilim hattı var ve hatta yan tarafta da gördüğünüz gibi şurada e, bir, bir arsamız mevcut. Konteyner prefabrik yapı yapmışlar oraya. Orada elektrik var. Orasının aydınlanması şebeke elektriğinden sağlanıyor. Oradan da elektrik alabilirsiniz. E, su, su sorunu yok. Dediğim gibi sondajla çekebilirsiniz ya da e, arsa olduğu için e, köyden şebeke hattı da talep edebilirsiniz. Oradan da buraya gelebilir. Tercih size kalmıştır. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sürçülisan ettiysek affola. E, her zamanki olduğu gibi videonun altında e, gerekli açıklamaları ve iletişim bilgilerimizi bulacaksınız. Ben Oktay Ateş. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Belinay Hanım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.